Mahkemede hakim hanıma söyledi. Dedi ki şuraya Tayyip'in bir yüksekokul bitirdiğine dair gerçek bir diploma koyun. Biz istediğiniz her cezaya kabulümüz diyeceğiz. Ama bunun diploması yok. Tayyip Erdoğan Fatih'teki İstanbul İmam Hatip Lisesi'nin dışında hiçbir okula gitmemiştir. Ya sahte bir diploma fotokopisini İstanbul 15. noterine götürerek Tayyip'in sekreteri Hasan Doğan'ın şoförü Hasan Tükenmez 15. noter devşirilmiş. Gerçek diplomayı gördüm, ona uygun suret veriyorum diye bir suret alıyor. Onu Yüksek Seçim Kurulu'na veriyor. O sayede seçimlere girip Allah'la aldattığı insanlardan oy devşirerek ve hile yaparak kendini başkan seçilmiş gösteriyor. Ya dedim, bunun diplomasının ortaya koyduğu sahte diplomanın tarihi 81 diyor. Orada rektör olarak Orhan Oğuz'un imzası var. Halbuki Orhan Oğuz 1982'de Marmara Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. 1981'de dedim verilen bir diplomaya o an rektör olmayan Profesör Orhan Oğuz nasıl imza atar dedim ya. Deliler inanmaz buna dedim ya. Bu bir diploma sahtekarı. Binbir suçuna ilaveten resmi evrakta sahtecilik suçu da işlemiş. Nitelikli dolandırıcılık da yapmış. Bir mücrim bu dedim ya. O yüzden bir cumhurbaşkanı yok ki meşru ben ona hakaret etmiş olayım dedim.